Diyeceksiniz ki Türkiye'nin derdi mi biter? Acaba bu videoda hangisini sayacak? Yani ben e, temele inerek aslında e, Türkiye'nin en büyük sorununun ne olduğunu e, düşünüyorum ve ulaştığım sonuç aşağı yukarı şundan ibaret. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan ediyoruz biliyorsunuz. E, bazı toplumlar bahtlıdır, talihlidir, şanslıdır belli insanlar konusunda. Biz de Atatürk konusunda talihli bir milletiz. Atatürk çıkmış içimizden. Nasıl olduysa yani kader diyelim, şans diyelim, talih diyelim, bahtımız açıkmış diyelim. Ve bizi şu anda dünyadaki İslam ülkeleri içerisinde bir yıldız gibi e, parlatmış. Neredeyse arkadaşlar. Yani burada ben e, gerçekçi bir insanımdır. Beni tanıyanlar bilirler. İnsanları fazla abartmayı da, yerin dibine sokmayı da sevmem. Gerçekçi yaklaşmaya çalışırım. Fakat gerçekten Atatürk'ün başardığı şey çok büyük. Şimdi geliyor kendisi bir e, kurtuluş savaşı başlatıyor. Yeni bir ülke kuruyor. Tabii ki bir devlet e, mirası, geleneği var. E, Kurumların bazıları olduğu gibi devam ediyor. Bazıları e, lağvediliyor. İşte burada bu arada tabii e, bir düzen, bir rejim değişikliği oluyor ve Atatürk e, topluma güveniyor arkadaşlar. Yani diyor ki bu insanlar ki o gün e, bugün çok ünlü tarihçilerimizin İlber Ortaylı gibi hani en iyimser tahminlerle yüzde on civarında okur yazar insan vardı dediği bir dönemdeyiz. Ve Atatürk topluma güvenip, yani bugün belki o seviyede değiliz ama bu toplum o seviyeye çabucak çıkar, çalışkan, zeki bir toplum bu diye güvenerek e, yaptığı bazı yenilikler var. Seçme seçilme hakkının verilmesi, özellikle birçok Avrupa toplumundan önce kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi gibi birçok yenilik yapılıyor. Şimdi biz aslında Doğu Batı e, enleminde yerleşmiş bir ülkeyiz ve medeniyet çizgimiz de biraz garip bu anlamda. Yani siz çok büyük ihtimalle bana katılırsınız bu konuda. Türkiye'nin en doğusu, en güneydoğusu ile Türkiye'nin en kuzeybatısını Ne bileyim yani Kadıköy'le İstanbul'un Kadıköy'üyle işte örnek e, Hakkari'nin Şemdinli'sini aynı ülke gibi düşünüyorsunuz. Düşünebilir misiniz? Aynı şey tabii birçok toplum için geçerlidir. Özellikle kuzey-güney e, boylamında İtalya için de geçerlidir. İtalya'nın kuzeyi ile güney arasında en az yüz yıl fark vardır. Ülkemiz böyle bir ülke. Ve ülkenin eğitim almış, modern değerleri benimsemiş. Modern değerler derken neyi kastediyorum? İnsanlar eşittir. Kadın, erkek, zengin, yoksul, e, Türk, Kürt diye ayrılamaz. Her insanın onuru eşittir diyecek yüzde kaç var bu ülkede arkadaşlar? Bu ülkede çocuklar okullarda çok şımardılar. Azıcık dayak yeseler, öğretmenin bir kulak çekme hakkı olsun, dayak cennetten çıkmadır diye referandum yapılsa, sizce en az yüzde elli nokta bir çıkmaz mı? Ya da evin reisi erkektir kardeşim. Yani erkek aileyi yönetir. Kadın kocasının sözünü dinlemezse toplumda kargaşa çıkar. Kızını dövmeyen dizini döver gibi konular referanduma götürülse en az söylüyorum yine yüzde elli nokta bir almaz mı sizce? Bence alır. Nazar var mı yok mu? Bakın bilimsel hiçbir temeli olmamasına rağmen kültürel bir şeydir. yüzde elli nokta bir almaz mı? Kem gözlü, fesat insanlar yüzünden başarısız oldum ben. Tembel olduğum için değil. Piyasa şartları gereği değil. Üzerimde nazar olduğu için. Ya da mesela ben bunu örnek olsun diye söylüyorum. Diyelim ki sinirliyim, işte agresif bir insanım, aceleciyim. Kişilik özelliklerim bunlar. Bir insanla tanıştığınızda beş dakika sürmüyor. Ha işte aslan mısın? Yok akrep misin? Ne bileyim yengeç misin gibi sorular sorması. Yani ben insanların mesela Carl Jung'un yaptığı gibi kişilik analizini, kişilik tiplerinin neler olduğunu öğrenerek o kişinin analizini yapmaya çalışmak yerine ha, akrep olduğu için böyle yapıyor falan. Şimdi burçların varlığı yokluğu konusu, fala inanma, referanduma götürülse yüzde kaç çıkar arkadaşlar?
Bu toplumun yüzde doksan dokuzu Müslüman ve Kur'an'da ayet var. Gıybet edenin ölü kardeşinin etini yemiş gibi olacağına dair. Bu ülkenin en dindarlarını düşünün. Hadi seküler e, kesimi bahs- e, konu etmiyorum kendime. Dedikodu etmiyorlar mı arkadaşlar? Haram ya da kul hakkının Allah katında affedilmeyecek, hani şirkle beraber affedilmeyecek en büyük günah olduğu bilinirken, bakın yine sekülerlerden bahsetmiyorum. Toplumun en dindarları, yüzde doksan dokuzu resmi olarak Müslüman olan bir ülkede kul hakkı yiyor mu arkadaşlar? Bakın bir araç alıp satıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim iki bin yirmi iki model bir arabam var. Özelliklerini yazıyorsunuz. Alacak kişi, ya biz ikimiz de örnek veriyorum, hekimiz, ikimiz de öğretmeniz ya da karşımdaki insan bir hukukçu, bir avukat ya da bir esnaf, saygınlığı olan bir insan ya da kırk yaşına elli yaşına gelmiş bir insan. Yani ucuz şeyler için herhalde yalan söylemez. Hani hiç söylemesin de ya bu kadar ucuzuna da pes dedirtmesin. Aracıyla ilgili bir şey olsa bana söyler. Yani ben bu aracı kaldırıma vurdum. İşte örnek veriyorum. Jantı eğildi ve değiştirdim. Şurasını boyattım. Ya da ne kusuru varsa söylemez mi arkadaşlar? Bakın oto ekspertiz diye bir yer var. Vidalarına kadar bakılıyor. Vidasına kadar bakılıyor. Hiç kimsenin kimseye güvenmediği bir toplum. Yani kapın açık, kilitlemeden uyuyamıyorsun. Bir esnaf bu malın değeri yüz lira, indirim yapmıyorum çünkü benim burada zaten makul bir karım var dediğinde esnafa inanmıyorsun. Hiç kimse, bakın güven indeksi en düşük toplumlardan birisiyiz biz. Hiç kimse kimseye güvenmiyor. Herkesin herkesi her an aldattığı, her an arkanı kollamak zorunda olduğun, güvenin hiç olmadığı, herkesin, herkesin torpil, ülkenin gerçeği, yapacak bir şey yok, ne yapalım ki, elimiz mahkum, mecburuz dediği, herkesin işini yürütmek için rüşvet verdiği ya da vermek zorunda kaldığı, herkesin herkese yalan söylediği, kimsenin kimseye güvenmediği bir toplum bu. Şimdi siz bu toplumu Avrupa'nın gelişmiş özellikle kuzeyiyle benzer özellikleri taşıyan bir toplummuş gibi düşünerek işte oy verirse doğru partilere oy verir. Ha ben bu arada her insanın oy vermesi gerektiği fikrine, demokrasi olması gerektiği fikrine sonuna kadar taraftarım. Bu ayrı bir şey. Fakat onun yüz yıl geçmesine rağmen altyapısının oluşmasında, yani toplumun ortalama bir eğitim seviyesine, ortalama bir kitap okuma seviyesine, ortalama bir müzik zevkine, kadın erkek eşitliği gibi, çevre gibi konularda ortalama bir ahlaki düzeye ulaşmasında hiç adım atamadığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla insanlar yanlış partilere oy veriyorlar. Aynı partiler Hollanda'da olsa binde bir oy alamaz. Liderlerini hemen alaşağı ederler. Derler ki şunu tımarhaneye tıkın. Böyle, böyle bir üslup mu olur? Böyle bir vaat mi olur? Bu kadar yalan söylenir mi? Ya da bir kere seçildi diyelim ki yalanla dolanla. E yeter artık yani sen sürekli fikir değiştiriyorsun, sürekli yalan söylüyorsun, insanları birbirine, birbirlerine karşı kışkırtıyorsun diye tedbir alırlar. Bizde öyle değil. Bakın toplumun en kalitesiz kesimi, bir ilçenin zengin çocukları, parası olanlar politikaya atılıyor. Yoksul bir insanın politikayla uğraşma ihtimali hiç yok. Ve çok büyük bir çoğunluğu eğitimsiz ya da gördüğünüz işte diploma meselelerini saçma sapan dandik yerlerden alınmış diplomalarla eğitimli bile olsalar kafaca kendisini geliştirememiş insanların yönettiği bir toplum. O zaman ne olmuş biliyor musunuz? Modernizm, çağdaşlık anlamında kullanıyorum burada. Topluma gelmiş Atatürk sayesinde demiş ki kadın ve erkek eşittir. Bitti. Kanunlar karşısında bütün Türk vatandaşları eşittir. Kadınlar seçebilir, seçilebilir. Demiş fakat inmemiş. İnsanların vicdanlarına, beyinlerine, zihinlerine inmemiş. Kafa Afganistan'ın, Hindistan'ın, Pakistan'ın en geri bölgeleri gibi çalışıyor. Fakat rezidansta oturuyoruz. Mercedesler, Audi'ler cirit atıyor. Elimizde iPhone'lar var. Kıyafetimiz Batılılara benziyor. Ama kafa yapımız Hindistanlara, Pakistanlara benziyor. Dolayısıyla biz hızlı modernleşmenin Atatürk'ün en büyük iyiliği olmasına karşın toplumun bunu değerlendirememesinden dolayı toplumun özellikle kafası çalışan iyi insanlarına zulüm olmuş, eziyet olmuş e, halidir bu. Atatürk'ün yaptığı o hızlı atılımların toplumu beklemeden doğrusu budur, yapılması gerekiyor diyerek yaptığı şeylerin bugün cezasını çekiyoruz arkadaşlar. Hikayenin özeti bu.